Oğuzhan Çakır'ı VAR'a çağıran Özgür Yankaya'nın, bak Galatasaray Kulübü Başkanı, yöneticiler her şeye susuyorlar ya. O adamı bir daha Galatasaray maçı VAR koltuğuna oturtmasınlar. Bak bugün Özgür Yankaya bile isteye Galatasaray futbol takımının Osimhen'in attığı golü iptal ettirmek için elinden geleni yaptı. Bu hakemi Galatasaray, varsa Beşiktaş, varsa Fenerbahçe, varsa Trabzon, bu hakemi hiç kimse VAR koltuğuna oturtmasın kendi maçında. Bu hakem ne zaman VAR koltuğuna oturursa İbrahim abi, ben altında bir şey ararım arkadaş. Çünkü bugün Galatasaray'ın attığı golde Oğuzhan Çakır'ı VAR monitörüne çağıran hakemin iyi niyetli olduğunu düşünmem. Futbolun doğasına aykırı bir şeyden bahsediyoruz. Bir takım bir gol atıyor. Sahadaki hakem kararı yanlış veriyor. Ben diyor ben gördüm diyor Oğuzhan Çakır. Offside pozisyon diyor. Barış'ın ayağından gitti diyor.
Ya nasıl görmüyor zaten arkadaş? O kadar o pozisyonda olur mu zaten ya?
Hadi geçtim onu abi.
Ondan sonra da maçı kaybetti zaten.
Oğuzhan Çakır VAR'daki adam diyor ki yok yok ondan gitmedi diyor. Furkan'dan gidiyor ama diyor ondan önce diyor eller kollar var diyor. Gel bir bak diyor. Başka hiçbir açıklaması yok abi. Bizim izlediğimiz pozisyon var. Oğuzhan Çakır da bizim izlediğimiz pozisyonu izliyor.
Bu, bunu dinlemeyeceğiz mi abi? Salı günü ortaya çıkmayacak.
Dinleyeceğiz. Abi böyle olduğunda kalıbımı basarım ya faul için çağırdığını. Ya başka bir şey için çağıramaz. Başka bir şey için çağırma ihtimali yok. Ve sen VAR hakemi olarak kanıt sunduğun şey ne? Faulde Furkan'la Barış'ın eli birbirine değiyor. Bak hadi lan oradan diyeyim geçeyim.